Selamlar, bugün Dead by Daylight'ta en iyi jen tutma build ile Freddy oynayacağız. Hemen perklerimi anlatayım. Çanağım var. Bir kurbanı kancaya astıktan sonra hasar verdiğim jenin mevcut ilerlemesi derhal yüzde yirmi kayboluyor. Anında mevcut ilerlemesi yüzde yirmi kayboluyor jenin. Ceza kancası yankılanan acı var. Mücadelenin başında dört rastgele ceza kancası oluyor. Herhangi bir, herhangi bir dört tane kanca ceza kancası oluyor. İlk defa asışımda bir kurbanı ceza kancasında en yüksek jen yüzde yirmi patlıyor anında. Bu çanak gibi değil, direkt yüzde yirmi patlatıyor. Diğer ceza kancası dişli pusulam var. Yine dört rastgele kanca ceza kancası oluyor ama bunlar stacklenmiyor kesinlikle. E, oyunda dört tane ceza kancası oluyor, sekiz tane olmuyor. Bir kurbanı e, normal kancaya asıyorum. O kurban normal kancadan alındığında ceza kancasına dönüşüyor o, ceza, e, o kanca. Bir kurbanı ceza kancasına astığımda ise en yüksek ilerlemeye sahip jenin aurasını on saniyeliğine sarı bir şekilde görüyorum. Hayvani gücüm var. Paletleri, duvarları ve jenleri yüzde yirmi daha hızlı kırıyorum. Eklentilerimin bu build'imle hiçbir alakası yok. Tamamen en sevdiğim eklentiler olduğu için aldım bunları. Kurbanlar her uyandığında uyku göstergeleri yüzde on daha hızlı doluyor. En fazla yüzde elli olmak üzere. E, bu da topal etkisini arttırıyor. Hani kıskacımla topala, topal duruma sokuyorum ya onları. Onu yüzde on bir arttırıyor. Yani daha uzun süre e, topallıyorlar. Daha kısa bir şekilde yetişebiliyorum yani onlara. Bu build'im şöyle. Ceza kancası alacağım. Ceza, e, diğer ceza kancasıyla en yüksek ilerlemeye sahip Jen'in aurasını göreceğim. C T R L özelliğimle ışınlanacağım. Eğer Jen, eğer Jen'in gerilemesi durdurulduysa bir de pop atacağım o Jen'e. Durdurulmadıysa da zaten kurban yakınındadır. Onunla chase'e girmiş olacağız. Böyle bir build. Oyun içinde de göstermek istiyorum. İsterseniz hemen şanslı kurbanlarımızı bulalım. Tamamdır, kurbanlarımızı bulduk. Ee, bu build'i geçenki tier list videosunda göstermiştim. Freddy'yi tier list'e koyarken. Ee, güzel bir build olduğundan bahsetmiştim. İsterseniz videosunu da çekebileceğimi söylemiştim. Ee, yorumlarda bayağı bir istendi. Ben de videosunu yapayım dedim. Build'i göstereyim dedim. Bu buradan buraya mı gitmiş? Okey. Ayağını da gördük orada. Videosunu da yapayım dedim. Çünkü gerçekten... Oo, güzel de yedi bu paleti burada. Gerçekten güzel jen tutma build'i. Hani göstermek istiyorum, görmenizi istiyorum. Freddy de güçlü bir katil oldu. Tabiri caizse son güncellemeden sonra. Hemen şuradan atlayalım. Ee, neredesin? Şöyle bir şey yapsak. Tamam, seni rüyaya soktuk şimdi. Ee, burada hitini attım gibi sana ama. Atamamışım ya. Okey. Devir. Okey. Tamam, atla atla artık. Boku çıkmasın. Şimdi hepsi rüyada, güzel. Bir de onunla uğraşacaklar. Ee, burada kalırsa düşer. O, o da biliyor, kalmadı. Hemen kovalayalım kendisini.
Tamam, bu paleti de aldık en azından. Hemen kıralım. Böyle paletleri oyun başında almamız gerçekten güzel baktığınızda. Aa, o niye hemen heal'lanmaya oturdu? Aa, hataya bak. Merhaba, hemen atla şuradan. Geliyorum. Ee, bu palet sahte de oynamadı burada. Burada bir daha var. Tam Dwight'a da vuralım. Ne kadar yaralı o kadar iyi benim için. Hem rüyadayken heal'lanırlar, ışınlanırız. Az önce Claudette'e yaptığım gibi. Böyle rüyada ve herhangi bir biriyle heal'lanırsa biri, tek başına da olabilir bu. Rüyadaki biri heal'lanırsa e, yanına ışınlanabiliyorsunuz. Son güncellemeden sonra geldi bu. Freddy'ye gelen son rework'tan sonra geldi bu olay. Eskiden böyle bir şey yoktu. Öl ya diyorduk katile, geçiyorduk. Asla ben de oynamıyordum yani. Hemen otur şuraya. En yüksek jeni görelim. Oraya hemen uçalım. Tamam, orada biri var. Hemen atlayalım arkasından. Ee, o ne? Burası çok kötü ya, biliyor musunuz? Ve Chase başlamıyor şu an, öyle mi? Chase başlayabilir mi artık? Yok, adam biliyor burayı oynamayı. Maalesef. Tamam. Şimdi ben bununla burada oynarsam ama inanılmaz bir vakit kaybedeceğiz. O yüzden biraz kahpelik yapacağım. Ee, takdir edersiniz ki bu M M R'da kahpelik yapmadan maç kazanmak imkan... Ne yapıyorsun? Lan ben bile unutmuşum onun sahte palet olduğunu. O yüzden burada Kempe Tunnel'a başvuracağız. Adamlar çünkü oynamayı biliyor ve ne ara aldınız acaba? Hmm. Zarina'yı da rüyaya sokamadım. O zaman Zarina'ya sokayım. Şöyle. Hemen alalım. E, tier list'ten bahsetmişken tier list videosuna olumlu olumsuz, e, olumsuz demişken yani benimle aynı fikirde olmayan bayağı bir yorum geldi. Bu çok hoş bir şey aslında. İnsanların videoyu izleyip ona göre yorum atması. Hani sanki şurada heal'lanıyorlardı ama hani ona göre yorum atmaları gerçekten çok iyi bir şey. Şurayı vuralım. Tam ya, zayıf halka bu sanki. Oo, ne yapıyorsun? Şöyle ayak sesini duymaya çalışayım. Okey, burada. Vurdum. Tamam, Dwight bayağı kötü oynuyor. Bunu kullanarak aslında onu oyundan çıkarabiliriz. Baksana palet falan campliyor. Atlamadım mı bir de oradan? Okey. Dead Hard var mı acaba? Okey. Direkt Bodoslama vurduk. Hiç Dead Hard vesaire beklemeden. Bayağı bir palet aldım oyunda bu arada. Çok fazla palet aldım. Seni şöyle asayım ortaya bir yerlere. E, buraya pop vururuz. Hiç sorun değil.
Başka dile getirebileceğim bir konu, ee, reklam özelliği ekledim videolara. Muhtemelen videoyu izlemeden önce kaliteli bir reklam izlediğinizde öyle geçtiniz videoya. Arkada yaralı vardı aslında. Sen oynama. Baksana nasıl yiyorlar paletleri. Ben çok beğendim ya bu kurbanları. Bu paleti yemek istiyordum da. Hmm. Bunu da yiyecek misin peki? Sen rüyada değilsin ki, öyle bir sorunumuz var. Tamam, devirsin. Burada kalsın bir de. Bir güzel. Ne yaptın? Peki. Bana uyar. Yani. Hmm, arkada biri var. Ne yapıyorsun? Bu salak mı acaba? Oo, buradan başka geçiş yok ki. Bir dakika. <laughs> Adam her şeyin farkındaymış. Umarım Power Struggle yoktur da. Okey. Yokmuş. Pain'ini alalım hemen. Ee, aslında buna pop vurup oraya gitmek daha mantıklı gibi. İki farklı jene, iki farklı jeni geriletmiş oluruz hem. Ee, hemen gidelim. Claudette bunların en iyi oynayanı muhtemelen. Onları taşıyan diyebilirim şu an. Tamam, versin bu paleti burada. Vermezse de hit atacağız sanırım. Ama yok, atamıyoruz tabii ki. Kurbanlara yetişmek mümkün değil, unutmuşum. Atlama artık da hani. Tahterevalli mi oynuyoruz? Atlamasana. Heh. Tamam. Hayır, kafa sallama, o kadar oynadın canım, daha önemli. Tamam. Bir palet daha yedik. Haritada paletler eksilmeye devam ediyor. O palet gerçek değil. O ne ara fark etti ama acaba? Bir köşeyi dönseydin de hani. Öyle fark etseydin ya. Tamam, patlatalım erkenden düşsün. Ben de vurdum da zaten düşecekmiş. Ee, düşmeyeceğinden korktum orada bir. Tamam, şuradaki pain'i asalım sana. Hemen otur. Bakın yüksek çok jen var haritada şu an. Ve bu build sayesinde tutuyorum bu jenleri. Tamamen bu build'e borçluyuz bunu şu an. O gerizekalının kaçtığı palet gerçek değil de. O da kaçmadı ki. Tamam. Burada yetişeceğim ona. Ee, Dead Hard ama ya vursam vuruyormuşum yani. Sırf Dead Hard bekleyeyim diye yaptık böyle bir şey. Okey. Tamam, şöyle kıralım. Şuraya sahte bir palet daha atalım. Son pain kimde acaba? Bunda mı? Şu paleti de yiyelim gelmişken. Artık geçebilir miyim peki? Tamam. Asalım bakalım. Evet, son pain de bundaymış. Hmm. Bunu da kır. Dolabın için. Evet, dolabın içinde olduğunu biliyordum da önce bir paleti kırayım dedim. Adam sis attı bu arada. Bu ne? E ne oldu? Sis atınca... Ya sen geri zekalı mısın?
Yok abi, ben bunlarda fazla beyin arıyorum. Benim hatam. Benim böyle durumlarda beyin aramamam lazım bunlarda. Şu en yüksek jene bir bakalım. Evet, bizim salağımız burada. Milli salağımız. Tamam, o da saldı burayı. Hit yiyeceğini fark edip. Bu arada bazen konuşamıyorum. Lütfen <laughs> anlayışlı olun. Bayağıdır uyumuyorum. Direkt kahve mave ne varsa attım, öyle girdim videoya. Bundan Dead Hard bekleyeceğim. Ne balans attı ne kıvrak mıvrak bir şeyler attı. Sprint'i de yoktu. Ya burada niye dönüyoruz acaba? At Dead Hard'ını da gidelim. Tamam, yokmuş Dead Hard'da. Ne kullanıyor acaba? Exhaust perk'ü olarak. Hiçbir şey atmadı çünkü gerçekten. Arkada bir gen bitti. Olur öyle, o kadar da olur. Ama tutamıyorsunuz. Tamam. Ee, bu sala oyundan çıkarırsam aslında vurayım ama tabii o da önce. Ama o feneri neyse. Ben birazdan göstereceğim sana. İnteraktif bir şekilde anlayacaksın ne yapmak istediğimi o fenerle. Tamam, bağır. Atlamayacaksın, yeme beni. Hatta senin kafanı patlatacağım şöyle bak. Bum. Hangisi? Ya bu nasıl olmuş olabilir? Ben burayı patlatmadım mı abi yani şimdi? Otur. Aynen buradaymış. En yüksek jen buymuş. Bırak artık. Tamam, düşsün bu burada. Buraya bir pop atalım. Mesela painleriniz bittiği zaman da bu build'in mantığı buna dönüyor. Gidiyorsunuz. Pain almadan gidiyorsunuz. Pop vuruyorsunuz. Çok basit bir mantık. Şöyle heal'lananlara bir maydanoz olalım. O kendini heal'lıyor ama galiba. Bak salağa bak. Şöyle devam edelim. Artık bir palete gitmeyi akıl ederse patlatmak istiyorum kafasını da. Herhalde ama gene salak bir şey yaptım. Bunun komutları ger... Oo, o nasıl gitti ya oraya? Komutları gerçekten bayağı bir saçma. Tamam, yok öyle bir şey de. Hemen şöyle gel. Son maymunun da dolaba girme build'i vardı herhalde. Hedon medon öyle bir build'i var. Muhtemelen dolabın birinde beni bekliyor. Saklanmış bir biçimde. Hani burada bir yerde midir bilmiyorum ama keşke şu an bir info perk'üm olsaydı. Anlardık. Okey, eleman hash'ten kaçtı. Bulamadım. yüz iki bin kan puanı, bir buçuk pip. Kurbanların da perkleri bu şekildeydi. Dediğim gibi Hedon'lu bir build'i varmış Ashley'in. Bir de sis girmiş. Okey, hadi. Diğer, aa, şeyi merak ettik değil mi? Claudette'e. Claudette'in hiç exhaust perk yokmuş. Okey, hadi. Diğer maça. Tamamdır, diğer elemanları da bulduk. En sevdiğim harita olan Ormond geldi.
Şöyle palet koyabileceğim bir yer yok burada ama şuraya bir yere koyabilirim aslında. Bu arada tier list videosunda bir şey fark ettim. Normalde yedide attığım videolara göre on ikide attım tier list videosunu. Saat on iki, gece bildiğiniz on ikide attım. Gece geç saatte attığım videolar daha çok izleniyor. Hani bunu geciktirdiğim videolarda da fark etmiştim. O yüzden bundan sonra bir tam ortasını tutturmaya çalışacağım aslında. Solda Claudette'i gördüm bu arada. Şöyle bir rüyaya sokalım onu da. Bundan sonra başka bir şey denemek istiyorum. Hani böyle tam bir saat ne olabilir? Hani dolapta bu arada. Ee, dokuz, dokuz diyebilirim ya. Bundan sonra dokuzda at, atacağım ya videoları, evet. Bundan sonra videoları dokuzda atacağım. Bunlar ama nedir yani bu gerizekalılık sizdeki? Düt bence de. Bundan sonra videoları dokuzda atmak istiyorum. Ee, bilmem nasıl karşılarsınız ama bana göre daha iyi olur. Çünkü hem yetiştirme derdiyle uğraşmam hem de böyle gececiler daha mutlu olur bence. Ben de çünkü şu sıralar gerçekten yetiştiremiyorum bir şeyleri. Yani yetişemiyorum yani. Tutma artık be abi. Hadi eğlendik de yani yeter. Ya oyunu mu salacağım? Ama bir maça daha girerim, hiç sorun değil. Ne de olsa artık dokuzda atacağız videoları. Yetiştirme derdim yok öyle aman aman. Tabii yine akşam saatlerinde video çekeceğim de. Şu an saat kaç? Dört buçuk mu? Aynen. Şu an saat dört buçuk. Öyle bir şey. O civarlar. Öyle aman aman bir yetiştirme derdim olmayacak ya, ona seviniyorum şu an. Bir maça daha girebilirim. Bir de yarın e, öğretici Blight atmak istiyorum. Öğretici Blight videosunu atmak istiyorum. Öğretici serisine başlayacağım ve bu seriye mainlerimle başlamak istiyorum. Ne bileyim, Huntress olsun, Hillbilly olsun, ee, Blight olsun. Hani bunlarla başlamak istiyorum. Tabii önce güzel bir uyku çekmem lazım. Şöyle patlatalım şurayı. Bu mu oldu adam? Hemen gel. Son pain bunda. Hani almamın öyle aman aman bir önemi yok ama yine formaliteden alalım. Zaten kazanıyorum. Adam geliyor zaten oyunu bırakmaya bana. Hemen otur sen de. Hani böyle gerizekalılar olduğu sürece de bu oyun gelişmez. Hani o kadar tier list falan yaptık da yani bu asıl bu oyunun beka sorunu aha da bu gerizekalılar. Trapper'a bile domalıyor. Tamam mı? Sonra gidiyor Twitter'da ya yok şu katil çok güçlü. Bu katil benim götümü sikti geçen gün. Hani böyle şeyler yazıyor Twitter'da. E Behavior'da geri zekalı olduğu için Behavior hani Rusları çok sevdiği için Behavior, böyle bu milleti çok sevdiği için Behavior önemsiyor onları. Böyle tepkilerini önemsiyor. Onu aldırmayabilir miyim acaba? Şöyle. Of, aldırmadım, çok güzel oldu.
Onların tepkilerini önemsiyor böyle Twitter'da. Sonra ben sövünce de <laughs> bana telif atıyorlar. Gerçekten bu şirketi anlamıyorum artık. Hani videoda, o çark videosunda hiçbir şey yoktu neredeyse. Hani, hani ettiğim en maksimum küfür neydi diye düşünüyorum. Adamlar ama hani gerçekten yadırgıyor demek ki. Hani gerçekten önemsiyor ve yadırgıyor demek ki. Ya da ne bileyim YouTube kendime attı. Hani o kadardan da anlamıyorum. YouTube'a yeni başlamış birisiyim. O teliflerden vesaire de anlamıyorum. Neyse biz hatch oyununa kalacağız herhalde böyle giderse. Bunlar bir ölsün. Ha burada. Ebe geri zekalı. Madem gelecektin niye bu kadar uğraştırdın beni? E dolaba mı girdin? Evet. Salaksın. Malsın yani. Tamam ben her türlü ta- eh, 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 eh. Aynen. Neler neler yapıyor piçler. Bir görsen var ya. Oo. Hedon medon atacaklar yani. Otur lan şuraya. Hemen gelsin. Bir maça daha gireceğim. Bu maç beni hiç kesmedi çünkü dediğim gibi. doksan üç bin kan puanı. Pip yok. Kurbanların da perkleri bu şekildeydi. Hadi son maça. Tamamdır, artık son kurbanları da bulduk. Bugün acaba ne bu böyle ha-, kapalı harita çılgınlığı? Durmadan kapalı haritada oynuyoruz yahu. Hemen şöyle gidelim. Palet koyabileceğim bir yer var mı diye bakıyorum da yok herhalde. Tamam, çok da gerek değil. Main'e doğru bir gidelim. Oo. üç kişi. Ne diyorsunuz ya? Burada en kötü yere kaçanı kovalamak istiyordum da. Hepsi de kendini bir yere atabildi gerçekten. Tamam ben de atlayayım hemen arkandan. Kıvrak mı o, ne o? Kıvrak var galiba çocukta. Tamam şöyle bir atayım. Yemedi bu arada. Merhabalar. Okey. Yine aynı yere mi gidiyorsun? Okey. Şöyle bir şey yapabilirim aslında. Şuraya atsam. Ama niye aşağı gitti o mesela? Saçmalığa bak. Ben de buradan atlayayım, nasıl olur? Ee, ama çok güçlü bir spot ya burası. Hani kıskaç yavaşlatmam lazım belki. Şuraya atlasam of, çok güzel bir hit. Çok tatlı bir hit. Yanında biri gen yapıyor. Onu da gördüm ama. Duydum daha doğrusu. Ee, tamam vurayım ya. Tamam gel şöyle. Aslında pain çözsem çok güzel olur ve tam istediğim yerde bir pain var. Hemen otur. Bugün oyun benden yana ve en yüksek gen de buymuş. Yani bunu da bilmenin sevincini yaşıyorum şu an. Şu jenlere doğru bir gidelim. Tam biri yapıyormuş bunu. Oo merhabalar. Bir dakika, yanlış özellik. Tamam. Tauri'ye çok beleş bir hit attık burada. Ee, oradan atlar. Ama burası bayağı kötü ya baktığında. Bir daha atladı bir de. Oo. Ama harita çok güçlü ya. Harita acayip kurban saydı yani.
Hani ne palet bitiyor ne pencere. Allah kahretsin. Sağ tıka basmak yerine sol tıka bastım az önce. Tamam, şuraya atalım şunu. Hayır, bir de kıskacı da tutturamıyoruz. Ya burayı kırdırtma bana ya, hadi. Atla ha. Sen busun işte. Ne dünyaya çivi çakıyorsun ki, ben onu anlamadım. Şu Brutal'ı da çok seviyorum ya. Hızlı hızlı kırıyorsun ya. Gerçekten çok hoş bir perk. Bugün Pain'ler nedense benden yana. Hiç olmaması gereken bir... Oo. Onun bitmesi de bayağı bir can sıktı. Tamam. O bitsin. Ben başka uzak jenlere gideyim. Merhabalar. Bu hangi Claudette? İki tane Claudette var. Bir dakika. Diğerine gidersem bunu iki... Oo. Ne diyorsun ya? Bunu ikiye geçirmiş olacağım. Benim açımdan çok daha iyi olacak şu an. Şöyle kıskaca geçelim. Düz yolda atayım ya aslında. Tamam. Yetişir miyim? Allah! Of, çok iyi oldu. Tamam, hemen hasar giderim bu arada. Hemen. Çok hızlı asıp gidebilirim buradan. Otur otur otur. Hop, geliyorum şimdi oraya da. Çok iyi. Tam zamanında. Merhabalar. Yine elimde yanlış kalmış. Tamam, seni de ikiye geçirelim. Oraya gitmezsin tabii. O paleti sen yemiştin. Orada ne oldu? Herhalde pencereden atladı. Ee, sana şunu yapıp ondan sonra paleti kırmak çok daha mantıklı. Şöyle. Şunu koyalım buraya. Hmm. Şöyle önüne çıkalım. Onu da yersin tabii ki. Paletten bol ne var diye. Bu arada adamı almak yerine jen bitirdi diğeri. Ama bu paletlerden kaç tane var abi peki? Yani bitmiyor mu artık bir yerde? Dead Hard bekleyeceğim. Buraya kadar geldik. Bir de Dead Hard yersek iyice oyalanmış olacağız. Tamam, şöyle. Şunu da koyalım buraya. Bayağı bir palet yediler. Bundan sonra bayağı bir zorluk çekecekler aslında bana karşı. Seni şöyle asalım. Şöyle tekmeyi atalım. Eleman da burada. Ee, şuraya doğru atsak. Yani biraz daha arkasına atsa gidiyormuş. Şunu bir patlat. Oradan bitini yesin. Ah be. Son anda fark etti biliyor musun? Fark etmiyordu en son ana kadar da orayı niye bıraktı acaba? Tamam, orayı da patlattım ne olur ne olmaz diye. Ama burada da palet var. Atlar mı? Atlamadı. Adamı görmüyorum ki. Yani. Okey. Şöyle durdursak onu nasıl olur? Allah'ım yetişeyim. Okey. Seni hemen asıp gidebilir miyim diyecektim. Adamlar çok hızlı yıllandı ya. Şu Claudette'i acil çıkarmam lazım oyundan. En çok o durduruyor şu an beni. Hani sen kimsin? Okey. Kıvrağın yokmuş, öğrenmiş olduk. Burada bu paleti verirsin gibi. Aynen öyle. Hemen yerine sahtesini koy. Ne yapıyorsun? Hani ben kırarken gitmen lazım ya buradan öne. Okey. Gitmemen daha iyi. Bana ölmen daha iyi. Ee, bayağı kötü bir yerdesin. Merhabalar. Tamam, atla oradan. Şöyle.
Senden pain almama şu anlık gerek yok gibi. Seni normal asalım. Hem burası pain olsun çünkü burada bayağı bir oynayacağız gibi duruyor. Ee, burada bir gen. Burada ooo bayağı gen var burada. Hem main'de duruyor değil mi? Aynen. Bir dakika. Tori'nin son. Taori'ye oynayacağım burada. Hemen şuraya bir çanak atalım. Buradan hep e, Taori'ye oynamak istiyorum. Merhabalar. Vurayım. Okey. Tam buradan önüne çıkacağım bir şekilde yine ama bu jene biri gelmiş. Sen kimsin? Tamam patla. Yok. Okey. Bunun da iki olacak herhalde. Öyle bir şey diye biliyorum. Ee, şuraya doğru atsak. Çok güzel attık bu arada. Vuralım bir de. Of. Şu hitlere bayılıyorum ya. Şey. E, hasar vermeye yani. Allah'ım birim varmış yanımda. <laughs> Ben nasıl fark etmedim bunu? Aa. Bak yanımda böyle bir blok yer gibi oldum, tamam mı? Hani şeye falan, sandalye falan var ya, ona çarpıyorum. Adammış o ya. <laughs> Abi rezillik ya. Hani gerçekten büyük rezillik. Bir şey diyemiyorum. Tamam, Sable'ı gördüm orada. Tamam, salak salak yapma kendine. Hani bir kere attın tamam da boku çıkmasın. Gerçi bu atmadı ya. Kim attı? Diğer Claudette attı galiba. Evet. Gerçekten hiç görmedim adamı ya. Hani bir hissettim onu ama sandalye falan sandım. Ama abartma be abi. Ha? Boku da çıkmasın yani. Gel bir tane vurayım. Hani son asılışın... Bu ne? Bir dakika. Bu hook ne? Hookmuş şöyle. Tamam şöyle. Aman Allah'ım. Tamam kıralım. Kaç tane palet yedim gerçekten haddi hesabı yok ya. Hatta şuraya da palet koyalım. Buraya da şöyle önüne doğru bir tane atsak. Tamam yedi. Oo, başka bir can bitti orada. Şöyle. Tamam bir tane daha atla. Vurayım. Ee, kötü yerlere kaçmanı istiyorum da. Bunun son ya, onu oynuyorum aslında. Son hakkı olduğu için oynuyorum da hani haritada palet bitmiyor ama hani. Şöyle şöyle atsak. Hmm, yok. Yok, haritada palet bitmiyor ya. Haritada mümkün değil, palet bitmiyor. Tek soru. Haritadaki paletler ne zaman bitecek? Bu adamın da çok muhtemel Windows'u var. Adam bütün paletleri göre göre oynuyor resmen. Atlamaz gibime geldi ama tabii. Ya Dead Hard'ın da mı var? Ya hani iki kere chase attık seninle. Hadi birincide Dead Hard atılmıyor. Asılman lazım. Ebe geri zekalı. Niye az önce atmadın bana? Oha. Bu canınızı ne abi? Nasıl yani? Adam inanılmaz. Ya inanılmaz ya. Hani nasıl oldu ki? Bu oyun buraya nasıl geldi? Ben nerede hata yaptım şu an? Hani hatamı söyler misiniz bana acaba? Ya ne kadar iğrenç bir haritasın be. Buradan slug oynamam lazım. Geri zekalılık yapma artık. Burada kesinlikle darlamam lazım. Kapı açılmış bu arada. Şöyle durdurabilir miyim?
Bu da yaralı değil ki. Allah kahretsin. Tamam, başka birinin arkada heal'landığını biliyoruz. Siz bir siktir olun gidin öncelikle. Ya siktir git. Canım sıkma benim. Ee, Claudette de heal'landı. Evet. Geldik fasulyenin faydalarına. Şimdi. Claudette'i biliyoruz burada. Hemen. Vurduk da mümkün değil. Kaçar. Yani. O kadar en iyi jen tutan dedik. Adamlar şıp şıp şey koymak lazım. Ama gerçekten hata yaptığım bir kısım yoktu biliyor musunuz? Hani şu siktimin haritasında o kadar fazla palet var ki. Hani böyle sayaç koysam üşenirim. Hani sağ üstte böyle bir ay am, sağ üstte böyle bir hani palet kırma sayacı koysam üşenirim. Hani yazmaya üşenirim. Kaç tane palet kırıldığını yazmaya üşenirim. Bak nerede kırıldı oyun biliyor musun? Şu geri zekalıyı görmedim ya ben. Orada hani hissettim ya, sandalye sandım ya geri zekalıyı. Orada koptu oyun benim için. Yani aptal bir fly save bu oyunu buraya getirebiliyorsa hani benim bu build'imin de bir anlamı kalmıyor demektir. Hani bu oyunun böyle bir oyun olduğunu unutmamak lazım. Her zaman diyorum ben bunu. yüz beş bin kan puanı, pip yok, saçmalık. Yani bir tane fly save oyunu nereye getirdi? Kurbanların da perkleri bu şekilde. Yani öyle aman aman Gen Rush build'i de yok. Hani adamların hızı normal bir hız. Benim jene vurmam lazımdı. Her şeyi yapmam lazımdı. Nerede hata yaptım kesinlikle bilmiyorum. Bir de buna rağmen kaybettim. Her neyse, böyle zamanlarda yaşanabilir. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.